Ömer Usta'nın lezzetleriyle kokoreç kendi imalatımız. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz sarıyoruz. Temizlik ve lezzet konusunda iddialıyız.
Peki sen nerelisin ya?
Adanalıyım, Cumhuriyet Mahallesi'nden. otuz sekiz yaşındayım, yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum.
Sadece kokoreç mi yapıyorsun?
Hayır, kokoreç, kebap, et konusunda
Bir bakayım, bu senin kebabına bakayım nasıl yapıyorsun?
Adana'mız şu şekilde biz yarım yarım şey yapıyoruz, saplıyoruz. Yani müşteri yani sıcak sıcak, az az sıkıştırmadan, soğutmadan tatmalarını sağlıyoruz.
Şimdi
Evet.
Serhat Öztan. Ya ben bakıyorum. Bu kokoreçi ben biliyorsun ben kokoreçte tamam balıkçıyız ama ama kokoreç olursa da başka bir şey.
Seni çok Derya yol yapan, seni çok iyi tanıyorum. Çok eski dostumsun. Lezzet konusunda her şeyin en ayrıntısını bilirsin. Bu anlamda da Antalyalı'nın özelliği şudur. Tamamen lezzet üzerine. Tamamen lezzet üzerine diyorum. Türkiye'nin en iyi kokoreçini yaparız. Onun haricindeki kebabımız olsun, diğer etlerimiz hepsi birbirinden özeldir.
Bunların hepsi kuzu değil mi bu?
Tabii ki, tabii ki bunlar kuzu.
Kuzu, kuzu. Dana sadece bonfile ve antrikottan oluşuyor.
He.
Gerisi kuzu. Kebabını şöyle yarım şekilde basma kebap yapıyorum duruma göre.
Hepsi kuzu.
Bak şöyle kağıt gibi kebabımız var.
Abi bir tek ben dedim ki tamam kağıt gibi bunu kızarttım.
Bak.
Başka bir şey yok mu abi? Başka başka bakayım.
Abi şimdi çıkarayım işte, yağlımız var.
Oo neler çıkıyor orada?
Kuzunun boşluğunda kas bir de şöyle sadece tuz. Etin kendi lezzetiyle.
Bu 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 ne bu?
Yağlı kuzu.
Yağlı kuzu.
Evet.
Ya bu buraya mı özel yani bu
Antalyalı.
Buraya özel, Antalya'ya özel.
şimdi? Allah Allah.
Kendinden yağlı diye geçer Antalyalı'da. Esas adı kendinden yağlıdır. Ama Türkiye'de yağlı karada diye biliyorlar.
Biz her yerde kuzu almayız.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Demin benim benim masaya getirdin. Yani ben böyle bir lezzet görmedim. Yemin ederim. Bir sürü bak ben başka bir şeyim. Anladın mı? Ben tamam balıkçıyız falan ama ama eti, eti de severiz yani. Sadece o değil.
Evet.
Senin, senin gurmeliğine inanırım, çok da iyi bilirim.
Aynen. Peki.
Evet, bu kuzu ciğer. Bak cam gibi bak. Bak. Bak.
Oo bu ne yapıyor ya?
Onu çekeceğim.
Yandı.
Yanmadı kenarları şey. Şöyle cam gibi. Sadece tuz, yağ.
At bakayım abi.
Başka katkımız yok.
Ya Antalya'da bence yiyebileceğiniz en güzel, en güzel ve en lezzetli bu etleri e, bence Serhat'ın orada yiyebilirsiniz.
Lezzetli. Evet, Serhat Öz.
Serhat Öztan. Öpüyorum kardeşim. Helal olsun size.